Arkadaşlar ben Roblox'u açıyorum ve Roblox gördüğünüz üzere böyle yazılıyor, bir problem var. Kaç sefer denedim, girdim çıktım ve özür dilerim ama maalesef şu an Roblox'u yeniden yüklemek zorunda kalıyorum. Zaten yeni ismimi herkes söyleyeceğim. O yani zaten ben yani siz bu videoyu görün, ben Roblox'u size arkadaşlık isteği atmışımdır arkadaşlar. Yani bunu, bu yüzden gerçekten çok özür dilerim ama Roblox'ta gerçekten çok büyük bir sıkıntı var. Yani bazen de böyle oluyor açıkçası. Evet arkadaşlar, şu an Roblox'u açıyorum. Bilmiyorum yani gerçekten Roblox çok sıkıntılı oldu bu aralar. Yani bugüne kadar güzelce oynuyordum. Bakın hatta çok geç açtı. Normalde çabuk açıyordu. Zaten biliyorsunuz Roblox geç açılan bir uygulama. Bende de geç açılıyor ama yani on saniyeden yani uzun bir sürede değil. O yüzden çıkıp girmeyi denedim arkadaşlar. Ve işe yaradı. Hatta birazdan gelecek. Çünkü ben şu an videoyu seslendiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Ve şu an ismimi yazdım. İsmimi gördüğünüz üzere bu. T büyük harfle yerde kalanlar birleşik Toca Elena sıfır bir arkadaşlar ve böyle yani bir sıfır yazacağız. Ve burada kız işaretine, ay kız işaretine tıklama, ha tamam. Tıkladık ve burada arkadaşlar kaydola basıyoruz. Gördüğünüz üzere kaydol. Yani inşallah bununla da açar gerçekten. Evet arkadaşlar, evet gördüğünüz üzere açıldı Roblox'um, şükürler olsun. İsmim bu, kendimi bu aratmak istiyorum arkadaşlar. Ee, bu arada ismim nasıl, hepsi birleşik sormayın. T büyük harfle hepsi birleşik Toca Elena sıfır bir. Bu arada yanlışlıkla şeyde oyunlarda arattım. Evet şu anda kişilerde yani Fransızlar öğreteceğim. Toca Elena sıfır bir, hep artı diyorum. This you, bu sensin zaten diyor. Ee, yani böyle arkadaşlar. Ee, ben sizlere zaten arkadaşlık isteği atacağım. Yani kim arkadaşlığımda varsa onlara arkadaş isteği atacağım. Ve bir sonraki videoda sanırım bu olacak arkadaşlar. O da yarın yüklerim. Crewmates yani Among Us arkadaşlar. Görüşürüz.